Here we are in Ewha Women's University in Seoul, Korea.
Seul, Kore'deki Ewha Kız Üniversitesi'nin önündeyiz. Ve insanların atalarından, yani sizin ve benim atalarımızdan bahsedeceğiz.
And we're talking about human ancestors, the ancestors of you and me.
Dünya üzerinde yaşayan tüm canlılar tek bir hücreden türemişlerdir.
Every living thing on Earth is descended from a single organism. Biologists call that organism LUCA, which stands for the last universal common ancestor.
Biyologlar bu hücreye İngilizce baş harflerinin kısaltmasıyla LUCA, yani açık anlamıyla son evrensel ortak ata diyorlar. LUCA muhtemelen yaklaşık dört milyar yıl öncesinden beri hayatta olan bir canlı.
LUCA probably lived about four, almost four billion years ago. What this means, strangely, is that you and bananas share an ancestor.
Bunun çok enteresan bir anlamı var. Siz muzlarla ortak bir atayı paylaşıyorsunuz.
Now, that ancestor probably lived about one point five billion years ago and was an early form of eukaryote.
Bu ata muhtemelen bir buçuk milyar yıl önce yaşamıştı ve bir çeşit ökaryot hücreydi.
But you and chimps also share a common ancestor.
Ama siz aynı zamanda şempanzelerle de ortak bir atayı paylaşıyorsunuz. Bu ata ise günümüze çok daha yakın bir zamanda yaşamıştı.
That ancestor lived much closer to today, a mere seven million years ago, which is just an eye blink in geological time.
Yani bundan yedi milyon yıl kadar önceki, biyolojik açıdan bakarsak bu göz açıp kapamak gibi kısa bir süre.
Taxonomy is the branch of biology that classifies living organisms by their relationships to each other.
Taksonomi, biyolojinin bir alt dalıdır ve canlıları birbirleriyle olan ilişkilerine göre sınıflandırır.
And what taxonomy does is create huge sort of trees of life, systems of classification that show the relationships between all living organisms.
Taksonomide devasa hayat ağaçları ve sınıflandırma sistemleri yaratılır ve böylece yaşayan tüm canlıların arasındaki ilişkiler gösterilir. Her bir türün bu hayat ağacında bir yeri vardır.
Every species has a place on that tree of life, including us, Homo sapiens.
Buna biz Homo sapiens türü de dahil. Kendi atalarımız hakkında bilmediğimiz çok şey var.
There's a lot we don't know about our ancestors, but there's also a lot we do know.
Ama öte yandan bildiğimiz de çok şey var.
And what we know is based mainly on three types of evidence.
Bildiklerimiz genel olarak üç çeşit kanıta dayanıyor.
The first is the fossil record.
İlki fosil kayıtları. Fosiller bize atalarımızın nasıl göründükleri ve zamanla nasıl değiştikleri konusunda epey bilgi verebilir ve yine fosiller atalarımızın nasıl yaşadıkları konusunda da bilgi verebilir.
Fossils can tell us a lot about what our ancestors looked like and how they changed over time. But fossils can also tell us a surprising amount about how they lived. For example, microscopic studies of teeth can tell us what they ate.
Mesela dişler üzerinde yapılan mikroskobik çalışmalar bize neler yediklerini söyleyebilir.
Were they eating meat, or were they eating leaves or fruit?
Et mi yiyorlardı yoksa yapraklarla ve meyvelerle mi besleniyorlardı?
And that can tell us quite a lot about how they lived.
Bu da bize yaşayış şekilleri hakkında bilgi verir.
Were they hunting, for example, or were they just foraging for leaves or just looking for fruit?
Örneğin avlanıyorlar mıydı yoksa sadece yemeğe uygun yaprak ve meyveleri mi arıyorlardı?
We can also use radiometric dating techniques to date fossils so we know when a particular organism lived.
Fosillerin yaşını belirlemek için radyometrik tarihleme yöntemini de kullanabilir ve böylece o organizmanın ne zaman yaşadığını bulabiliriz. İkinci kanıt türü genetik tarihlemedir.
The second type of evidence is genetic dating.
Bu, farklı türlerin genlerinin veya D N A'larının karşılaştırılmasıyla yapılır.
It's based on comparing the D N A or the genes of different species.
Biyologlar bin dokuz yüz altmışlardan beri yaptıkları çalışmalarda birçok genin sıklıkla değiştiğini fark ettiler.
Since the nineteen sixties, biologists have discovered that genes, a lot of genes, change quite randomly.
Bu da demek oluyor ki iki türün genlerini karşılaştırarak ne zamana kadar ortak bir ataya sahip olduklarını bulmak mümkün.
Now, what this means is by com- comparing the genes of two species, you can tell roughly when they shared a common ancestor. So we can use genetic dating techniques to check out the evidence we get from fossils about dates.
Dolayısıyla fosillerden elde ettiğimiz tarihsel kanıtları kontrol etmek için genetik tarihleme yöntemini kullanabiliriz. Üçüncü kanıt türü, primat topluluklarına yönelik daha modern çalışmalardan geliyor.
Now, a third type of evidence comes from modern studies of primate societies, particularly the studies of, of, of great apes, of gorillas and chimps.
Özellikle de goril ve şempanze gibi büyük maymunlarla yapılan çalışmalardan.
We're very close genetically to the great apes, but it's quite probable that our ancestors evolved more rapidly and changed more than the great apes.
Bizler genetik olarak bu büyük maymunlara oldukça yakınız. Fakat öyle görünüyor ki bizim atamız büyük maymunların atasından çok daha hızlı gelişti ve çok daha fazla değişti. İşte bu sebeple şempanze ve goril topluluklarını ve bunlar arasındaki sosyal ilişkileri inceleyerek atalarımızın nasıl yaşadığı hakkında çok şey öğrenebiliriz.
So what this means is that by studying the societies, the social relationships of chimps and gorillas, we can learn a lot about how our Probably did.
Sonuç olarak türümüzün nasıl geliştiğini anlayabilmemiz için bu üç kanıt çok çok önemli.
So those are the three crucial forms of evidence we use in studying our evolution. To study the history of our species, let's begin by going back sixty-five million years to the time when the dinosaurs were wiped out.
Türümüzün tarihini araştırabilmek için altmış beş milyon yıl öncesine, yani dinozorların yok olduğu döneme geri giderek başlayalım.
After a mass extinction event like this, evolution very often happens very, very fast indeed.
Böylesine büyük ölçekli soy tükenme olaylarının ardından evrim esasında çok çok hızlı olarak gerçekleşir.
This is because the surviving species tend to experiment with all the new niches that are left empty by the removal of other species.
Bunun sebebi geride kalan türlerin soyu tükenen canlılardan boşa çıkan nişleri keşfetmeye başlamalarıdır. Böyle bir durumun gerçekleştiğini biliyoruz. Çünkü dinozorların yok olmasından sonraki on milyon yıl içinde çok sayıda yeni memeli türü ortaya çıkmıştır.
Now, we know that something like this happened because within ten million years of the disappearance of the dinosaurs, we find a whole range of new mammal species.
Biyologlar bu duruma evrimsel radyasyon diyorlar.
This is what biologists call an evolutionary radiation. We find grass eaters.
Ot yiyenleri vardı, böcek yiyenleri vardı, ayrıca yarasa gibi uçabilenleri vardı.
We find insect eaters. Some of them apparently could fly, like ancestral bats. We find some mammals that are moving back into the water, like ancestral whales or dolphins.
Öte yandan balinalar ve yunuslar gibi suda yaşayabilenler vardı ve bir de ağaçta yaşayanlar vardı ki buna kendi atalarımız primatlar da dahildir.
And we find tree dwellers, such as our ancestors, the primates. Primates live in trees.
Primatlar ağaçlarda yaşarlar. Eğer bir kez bile olsa ağaca tırmanmayı denediyseniz, düşmeden tırmanabilmek için ne gibi bir beceri gerektiğinden haberdarsınız demektir.
If you've ever climbed trees, you'll know the sort of skills you need to climb them without falling out. First, you need hands that can grip, and if your feet can grip too, that's fantastic.
Öncelikle ağacı kavramak için ellere ihtiyacınız var.
Secondly, you need to be able to see in three D.
Tabii ayaklarınızı da kavramak için kullanıyorsanız daha da şahane.
You need stereoscopic vision so that if you leap for a branch, you can, you can, you can find it.
İkinci olarak üç boyutlu olarak düşünebiliyor olmanız lazım.
Now, what this means is the eyes have to move round to the front of the face, so primates tend to have flattish faces.
Stereoskopik, yani üç boyutlu görme kabiliyetiniz olması gerekiyor ki bir dala atlamak istediğinizde onu bulabilin. Bu da şu anlama geliyor. Gözler yüzün ön tarafında ve hareket edebiliyor olmalı.
Thirdly, you need big brains.
İşte bu sebeple primatlar genellikle düz suratlara sahiptir.
Now, this is partly to process all that visual information, but it's also partly because a lot of primates seem to have really liked fruit, and fruit tend to be harder to find than leaves.
Üçüncü olarak büyük bir beyne ihtiyacınız var. Bunun sebebi bütün o görsel bilgiyi işleyebilmeye ihtiyacı ama bir diğer sebebi de birçok primatın meyveleri çok seviyor olması ve meyveleri bulmak yaprakları bulmaktan daha zordur.
The order of primates includes lemurs, monkeys, and apes.
Primatların sıralaması lemurlar, maymunlar ve insansı maymunlar şeklindedir.
The apes are large, intelligent primates that belong to the superfamily of hominoids.
İnsansı maymunlar büyük zeki primatlardır ve hominoid üst familyasına aittirler. Biraz kafa karıştırıcı olsa da hominoid grubu dahilinde daha küçük olan hominid isminde bir familya daha bulunuyor.
Somewhat confusingly, there's a family called the hominids, which is smaller within the hominoid group. The hominids include the great apes, orangutans, gorillas, two species of chimps, and you and me.
Hominidler büyük insansı maymunları içerir. Orangutanlar, goriller, iki şempanze türüyle beraber siz ve ben bu gruba dahiliz.
We're so similar to apes that even Linnaeus, the founder of modern taxonomy, reluctantly classified us humans with the great apes.
İnsansı maymunlara o kadar çok benziyoruz ki, modern taksonominin mucidi Linnaeus bile istemeden biz insanları büyük maymunlarla aynı sınıfa koymuştu.
Darwin agreed, and modern genetic studies have shown that they were both right.
Darwin de ona katılmıştı. Modern genetik araştırmaları her ikisinin de haklı olduğunu gösterdi.
If you compare the genes of humans and chimps, you find that about ninety-eight percent of those genes are identical.
E, eğer insan ve şempanze genlerini karşılaştırırsanız bunların yüzde doksan sekiz oranında birebir aynı olduğunu göreceksiniz.
And that's why modern biologists are convinced that humans and chimps share the common ancestor about seven million years ago.
İşte bu sebeple modern biyologlar insanlarla şempanzelerin yaklaşık yedi milyon yıl önceki ortak bir atadan geldiklerine ikna olmuş durumdalar.
Then our lineages split, and our ancestors started walking on two legs.
Soylarımız daha sonra ayrılmış ve bizim atalarımız iki ayak üzerinde yürümeye başlamışlar.
They became bipedal.
Bipedal, yani iki ayaklı olmuşlar.
We call them hominines.
Bu <clears throat> gruba homininiler diyoruz.
Now, frankly, we're really not sure why they became bipedal.
Açıkçası neden bipedal duruma geçtiklerini tam olarak bilmiyoruz.
One possibility is that our ancestors lived in Eastern Africa, which was drier.
Bir olasılık şu: atalarımız kurak olan Doğu Afrika'da yaşıyorlardı ve buralar ormanlardan ziyade geniş çimenlik alanlarla kaplıydı.
So there were grassy savanna lands rather than forests.
Eğer bu tarz geniş arazilerde yaşıyorsanız iki ayak üstünde olmak iyi bir şeydir.
And if you live in savanna lands, then bipedalism is great. Uh, you can travel faster and further.
Daha hızlı hareket edebilmenizi sağlar. Ayrıca daha uzağa görebilmenizi sağlar.
You can also see further. You can see your enemies coming.
Düşmanlarınızın yaklaştığını görebilirsiniz.
And also, bipedalism freed the hands to manipulate stones, or perhaps even throw them at an enemy.
Bunlara ek olarak bipedalizm ellerin boşa çıkmasını da sağladı. Böylelikle taşları kullanmak, hatta belki düşmanlarınıza taş fırlatmak bile mümkün olabiliyordu.
Can you think of any other possible reasons why our ancestors might have become bipedal?
Atalarımızın neden iki ayaklı duruma geçmiş olabileceğine dair başka sebepler aklınıza geliyor mu?
Then, for six million years, our hominine ancestors flourished.
Sonraki altı milyon yıl boyunca hominini atalarımız gelişmeye devam ettiler. Bu süre boyunca otuz kırk kadar farklı tür ortaya çıkmış olabilir.
There may have been thirty or forty different species at some periods, but today there's only one.
Fakat günümüzde bunlardan sadece biri mevcut. Evrimsel radyasyondan sonra bu tarz türlerin ayıklanması durumu sıkça görülür.
Now, after an evolutionary radiation, this sort of winnowing of species is fairly common, as one species that can adapt better than the others becomes a sort of standard model and the others die out.
Daha iyi uyum sağlayan bir tür hayatta kalırken diğerleri yok olur. Öte yandan belki bizim atalarımız da evrimsel kuzenlerimizin elenip yok olmalarında etkili olmuşlardır.
But it's also possible that our ancestors played a role in eliminating our evolutionary cousins.
Yok olan bir tür ya da biyologların deyişiyle familyada
One group of species, or genus as the biologists call it, was the Australopithecines of southern Asia.
Australopithecuslar, yani güney maymunlarıydı.
The Australopithecines flourished in Africa between about four million and one million years ago.
Australopithecuslar günümüzden dört ila bir milyon yıl kadar önce Afrika'da gelişmişlerdi.
Best known of all the Austro- Australopithecines is Lucy, an individual whose remains were found in nineteen seventy-four in the Hadar Valley in Ethiopia by an American paleontologist, Dan Johanson.
Australopithecusların en bilineni, kalıntıları bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Etiyopya'daki Hadar Vadisi'nde Amerikalı bir paleontolog olan Dan Johanson tarafından bulunan Lucy'dir. Lucy'nin yaklaşık olarak şempanze beyni kadar bir beyni vardı ve boyu da bir metre civarındaydı.
Lucy had a brain about the size of a chimp's brain and stood about three and a half feet tall. More similar to us is a species known as Homo habilis, which flourished between about two and a half and one and a half million years ago.
Bize daha yakın olan bir tür de iki buçuk ila bir buçuk milyon yıl önce gelişen Homo habilis'tir. Onların beyinleri Australopithecus'lardan daha büyüktü ve ayrıca onlar taşlardan araç gereç yapabiliyorlardı.
They had larger brains than the Australopithecines, and they also made stone tools.
İlk Homo habilis kalıntıları paleontolog Louis Leakey'nin oğlu tarafından Afrika'daki Rift Vadisi'nde yer alan Olduvai geçidinde bulunmuştu.
The first remains of a Homo habilis were found by the son of the paleontologist Louis Leakey in Olduvai Gorge in the Rift Valley in Africa.
Louis Leakey, insan olmanın gereklerinden birinin araç gereç yapabilme kabiliyeti olduğuna emindi.
Louis Leakey was absolutely convinced that a crucial key component of being human was the ability to make tools.
O yüzden de bu cisimler bulunduğunda bunlar insan olmalılar diye düşündü ve bu türü insan kelimesinin latincesi olan Homo familyası altında sınıflandırdı.
So he immediately thought, these are humans, and he classified them within the genus Homo, using the Latin word for human.
Bu ona göre onların bizim gibi olduklarını söylemenin bir yoluydu.
Now, this is his way of saying they are really more or less us. Do you agree?
Peki siz buna katılıyor musunuz?
Now, even more similar to us is another group of species known variously as Homo ergaster erectus.
Aslında Homo ergaster ya da Homo erectus adıyla bildiğimiz bize çok daha fazla benzeyen bir tür daha var.
They first turned up almost two million years ago.
İlk olarak yaklaşık iki milyon yıl önce ortaya çıktılar. Homo habilis'ten daha büyük beyinleri vardı.
They had larger brains than Homo habilis, and they were almost as tall as us, and they traveled.
Boyları da neredeyse bizimki kadar uzundu. Ve bir de yolculuk ediyorlardı.
You can find the remains of some Homo erectus ergaster in the suburbs of Beijing.
Çin'de, Pekin'de bile bazı Homo erectus kalıntılarını bulabilirsiniz.
Yaklaşık otuz milyon yıl öncesine kadar da hayatta kalmayı başardılar.
They survived until about probably thirty thousand years ago.
Yani oldukça uzun bir dönem yaşadılar.
So they lived for a long period of time.
Şimdi Homo erectus hakkında bir daha düşünelim.
Now let's think about Homo erectus adapta, this group of species.
Oldukça zekiydiler.
They were very intelligent, brains almost as large as ours.
Neredeyse bizimki kadar bir beyne sahiptiler.
They made beautiful stone tools, and they traveled into a wide variety of niches, different environments.
Taşlardan çok güzel araç gereçler yapabiliyorlardı ve çok çeşitli nişlere, farklı çevrelere gidebiliyorlardı. Buna rağmen yaptıkları taş araçlar milyonlarca yıl geçmiş olsa da çok az değişmişti.
And yet, their stone tools hardly changed over a million years. Now what do you think?
Şimdi siz ne düşünüyorsunuz?
Should we call them humans?
Onlara insan demeli miyiz?